Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile çok pratik bir poğaça yapacağım. Mısır unu ile inanın hiç zamanınızı almadan güzelce hazırlayıp hemen yiyebileceğiniz bir poğaça olacak. Ben bu güzel tarifimi nasıl yapmışım? Hadi buyurun videoma geçelim ve hep beraber bu güzel tarifimi izleyelim. Tarifime ilk olarak hamurumu yoğuracağım kabıma normal beyaz unumu ekleyerek başlamak istiyorum. 2 su bardağı unum var. 2,5 su bardağı mısır unum var. 1 paket kabartma tozum, 1,5 tatlı kaşığı tuzum var. Kuru malzemeleriyle şöyle güzelce birbirine karıştırdım. Şimdi unumun ortasını açıyorum ve sıvı malzemelerimi ekleyerek hamurumu yoğuracağım. Bir çay bardağı sıvı yağ, 2 yumurtam var. Birinin sarısını üstüne sürmek için ayırdım. Ve yarım su bardağı da yoğurdumu ekleyerek güzel yumuşak bir hamur yoğuracağım. 125 gram da tereyağım vardı. Yumuşattığım tavamda bakın sadece hafif yumuşamasını sağladığım tereyağımı ekleyerek güzel bir hamur yoğuruyorum. Hamurumu güzelce özleşene kadar yoğurdum. Bakın bu şekilde oldukça güzel yumuşak, kulak memesi yumuşaklığında bir hamur olacak. Şayet sertlik veya yumuşaklık hissederseniz arzuya göre bir kaşık un, normal un veya mısır unu ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi önemli olan bu dokuda olması. Şimdi güzelce poğaçalarımı yapmaya başlayabilirim. Hamurumdan şöyle mandalina büyüklüğünde parçalar kopartarak önce yapacağım şekilde hazırlamak istiyorum ki daha kolay olsun yapmam. Şöyle dediğim gibi yuvarlayarak tezgahıma bütün hamurumu ilk önce almak istiyorum. Hamurlarımı hazırladım. Tepsime yağlı kağıt sermiştim. Beyaz peynir kullanacağım iç harç olarak. Siz istediğiniz peynir ile yapabilirsiniz ve istediğiniz şekilde kapatabilirsiniz. Şimdi ben birazcık peynirimden alarak poğaçamın içine koyuyorum ve şu şekilde yarım ay şeklinde kapatmak istiyorum.
Hazırladığım poğaçalarıma bir yumurtamın sarısı vardı biliyorsunuz. Yumurtamın sarısını güzelce üstlerine süreceğim ve bu şekilde fırına göndereceğim. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde pişti poğaçalarım. Şöyle size bir taneyi bölüp dokusunu göstermek istiyorum. Sıcacık şimdi çıkardım gördüğünüz gibi fırından, o kadar güzel oluyor ki. Bu pratik mısır unlu poğaçamı umarım sizler de evlerinizde yapar ve sevdikleriniz ile yersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sağlık ile kalın. Şayet kanalıma halen abone değilseniz abone olursanız, bildirim zilini açarsanız bu ve bunun gibi birçok güzel tariflerin sizlere anında ulaşmasını sağlamış olursunuz. Sevgiyle kalın.